Parayı vallahi biz verseydik öyle kullanmaz.
Ha, evet bak falan aylık hareketi bir aya bir milyar verin.
Saniye zaten 612'ye son gaz kullanıyor.
Ha,
Ah ah.
Baktım bir git bana 10 milyon ver bir kere ben.
bir say bilmiyor.
Baktım di. Dede bende para yok. Di ben sana 400 veriyorum sen bana 10 milyon.
O çamaşır makinesi her ayda üç- günde iki üç tane çalışıyor. Ya tabii her gün her gün çamaşır atılır mı ya? Hafta hafta çamaşır çıkarır atılır. O kış günü. Tır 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 tır. Vallahi billahi ya.
Ya hep Arzu, Arzu'nun elbiselerini yıkıyor Arzu.
Sanki biz bilmiyoruz ya.
Hep Arzu'nun elbisesi.
Ama yapacak bir şey yok.
Hiç de bile benim tek
Vallahi abi benim lafı tutar gidelim bir ev tutak.
Bunlardan uzak değil mi dedeciğim?
Ya dedi paramız var ya.
Bir oda bir şey. He?
5-600 milyon ev.
He.
5 milyon çevirsin 1 milyar yine bize 2 milyar 2 milyar.
Dede dede bir şey değil mi? Bizim yukarı aha. Bunlar herkes aşağıda dursun bir sene o bir oda.
E aynen saat aynıdır. Aynen.
Hayır ayıracak işte.
Saat aynı saat. Saat
Dede ayır.
Tamam, tamam şeyimiz var, saatimiz var.
aynı olur.
Takak mı baba yukarıya?
Saat aynı olmasaydı
Yukarıda saat var. Saati alak takak yukarıya. Sayaçı takak.
Süzme saat takın.
Var bizde süzme saat.
Herkes saatini kullansın diyorsun. Herkes, herkes parayı verse aklı başına gelir ha.
ya tabii dedeciğim.
Şimdi böyle şey
Ya
Zor kullanılıyor.
yapıyorlar.
saniye bol keseden da- dağıtıyor valla.
Lelenin kisesinde. He, yakıyor, eş değil mi ya? Fazla niye yakak
Şey var süzme saat var ya takak mı? Yukarıdadır valla. Dükkandan söktüm ya.
He belli oluyor hani geldiği falan.
Turgay'dan. Hı?
Ona dese bu kadar yakmaz ha artık.
He.
Vallahi.
Ba- baksana Arzu bile daha yakmıyor.
Nasıl da dedem gibi işte ya.
Ya.
Arzu bile daha soba yakmıyor. Ben de şaştım lan nasıl oluyorsa zavallı. Demek ki para ondan gidiyormuş. Ben de ayık değilim.
Ya
Meğer para gidiyormuş.
Ya gelen sırası kaldırır kaldır kaldır oraya koyun. Biz lambaya baş gelemiyor.
E kömür de kömür de bitti.
Daha gelen sobası yakmaz.
Nasıl olacak ha bu kömürü nasıl yapacağız?
Dedeciğim sana soruyor bana değil.
He?